Son 24 saatte bazı askeri birliklerini Hava Kuvvetleri Komutanlığı aramış arkadaşlar. Askerin genel durumunu öğrenmek için aramış. Kaçak mı, göçek mi? Şu anda ahlaki değeri, yani askerin kişisel bilgisini almış, bilgi edinmiş arkadaşlar. Şu düzeyde, şu süreçte fırtına sessizliği var arkadaşlar. Bunun herkes farkında. Alım beklerken eğitim geldi. Eğitim beklerken mülakatlar başladı. Yani bir karmaşık bir olay var. Farkında mısınız arkadaşlar? Biz bu sene 2022 yılında eğitimi beklerken bir anda alım meydana geldi. Alım sürecinden sonra mülakat devam ederken Kara Kuvvetleri eğitim atamasını gerçekleştirdi. Eğitim atamasını gerçekleştirdikten sonra artık eğitim beklemeye devam eden adaylar hala beklemeye devam ediyor. Sizce böyle bir karmaşık bir durum yok mu arkadaşlar? Biz eğitim bekliyoruz. Kara Kuvvetleri alım yapıyor. Alım yapıyor, eğitim geliyor. Eğitim geliyor, %70'lik kısım eğitim beklemeye devam ediyor. Yani arkadaşlar şu anda bir karmaşık bir düzeydeyiz. Gerçekten Allah yardım etsin. Hepinizin sabırları bitmiş halde biliyoruz yani. Ama ki çok daha uzun sürmez. Ben inanıyorum gerçekten arkadaşlar. En son böyle aramalar olduğu zaman eğitimler çok uzun sürmeden eğitim atamaları gerçekleşti arkadaşlar. Şu anda askerlik görevini yapan kardeşlerimiz varsa bile yüksek ihtimalle güvenlik soruşturması için polisler evlerine gelmiş olabilir veya kırsal alanlarda oturan kardeşlerimize jandarma da gelmiş olabilir. Sizlere şöyle bir soru sormak istiyorum. Güvenlik soruşturması ile ilgili sizleri polis aradı mı? Veya evinize polis geldi mi? Veya sizi mahallede birisi sordu mu? Kırsal alanlarda oturuyorsanız jandarma sizin evinize ziyarete geldi mi? Veya aradı mı arkadaşlar? Çünkü bunlar bizler için çok önemli. Sizlerin de cevabını merakla yorum kısmına bekliyorum. Askeri birliklerinde görev yapan kardeşlerimize böyle bir bilgilendirme gelmiş arkadaşlar. Yani bu şeyler meydana geldiği zaman eğitimler de yakın bir zamana denk geliyor arkadaşlar. Haydi hayırlısı arkadaşlar. Rabbim kısa zamanda şu eğitim atamasını gerçekleştirsin de bizler de bir nefes alalım arkadaşlar. Haydi arkadaşlar yoruma.